Değerli öğretmen arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir sürükle bırak etkinliği daha yapacağız. Fakat bu etkinliğimiz diğerlerinden farklı olarak sürüklenen nesneler sırayla gelecekler, yerleştiklerinde yok olacaklar. Etkinliğimiz tamamlandığında şöyle olacak.
Verilen bilgilere göre görselleri krokide uygun yerlere taşıyın.
Öncelikle boş bir proje açacağız. Projemize görsel ekleyebilmek için resim ögesini sahneye sürükleyeceğiz ve bilgisayarımızda mevcut olan görsellerimizden bir tanesini seçeceğiz. Gelen görselimiz biraz sahnemize göre büyük oldu. Bunu köşesinden tutarak Shift'e basılı bir şekilde küçülteceğiz. Shift'e bastığımız zaman en boy oranını korumuş oluyoruz. Resmimiz bozulmuyor. Resmimizi sahneye konumlandırdık. Daha iyi görebilmeniz adına sahnemizi renklendirelim. Gördüğümüz yere çift tıkladık. Koyu bir renk seçtik. Tamama bastık. Sahnemiz renklendi. Bu görsel bizim arka planımız olacak. Üzerindeki resimleri kapatacağız istediğimiz kadarını. Sürüklenen nesne üzerine geldiğinde bu kapattığımız maskeler kalkmış olacak ve altındaki görsel ortaya çıkacak. Öncelikle arka planımızı oluşturabilmek için bu katmanımızın adını arka plan olarak değiştiriyoruz ve bu katmanımızı kilitliyoruz. Çünkü bu görselin bize engel olmasını istemiyoruz. Yeni bir katman daha ekliyoruz. Bu katmanda çalışmalarımızı yapacağız. Sürükle bırak çalışması yapacağımız için sol taraftan bir içerik nesnesini ekrana sürükleyip ekranla aynı boyutta olacak şekilde konumlandırıyoruz. Sürükle bırak çalışmalarımızı içerik nesnesinin içinde yapmak zorundayız. Yoksa çalışmaz. Görsellerimizin üzerine kapatabilmek için bir maskeye ihtiyacımız var. Sahneye bir tane resim ögesini sürükledik. Yanındaki üç noktaya bastık. Bilgisayarımızda kaydetmiş olduğumuz boş bir görseli sahneye almaya çalışıyoruz. E, bu çalışma için beyaz bir görsel bizim işimizi görecek. Ama e, çalışmamızda hangi renk varsa o renk bir görselle kapatmak daha uygun olacaktır. Beyaz görselimizi aldık. İstediğimiz kadar görselimizin üzerini kapatıp kaç tanesini kapatmak istersek çalışmamızı bu şekilde devam ettireceğiz. Birer birer kapatarak gideceğiz. Önce bir tanesinin üzerini kapatalım.
Biraz büyüttük. Tam resmimizle aynı olacak şekilde boyutlandırdık. Ve bu bizim bırakılabilir nesnemiz olacak. Adını değiştirdik. Bırakılabilir nesne bir, yani kısaca B bir olarak adlandırdık. Vurgu davranışını true, vurgu boyutunda elliye elli yapsak işimizi görür. Aynı zamanda bunun bırakılabilir bir nesne olması için bırakılabilir özelliğinde true yaptım. Şu anda birinci bırakılabilir nesnemiz hazır. Bize bir tane de sürüklenebilir bir nesne lazım. Onun için yine bir resim ögesini sürükledim. Bilgisayarıma kaydetmiş olduğum görsellerden uygun olanını seçtim ve kaydet diyerek ekrana getirdim. Birinci görselimiz bu olacak. Uygun bir yere konumlandırdım. Bu bizim sürüklenebilir nesnemiz olacağı için adını değiştirdim. S bir yaptım. Yani sürüklenebilir nesne bir. Bize bir tane de yönerge lazım. Bunun için bir tane metin ögesini sahneye sürükledim. E, konumu nereden alacağım? Ben ortadan almak istiyorum. Alışveriş merkezine göre konumunu yazayım. Alışveriş merkezine göre konumu için bir yönerge yazıyorum. Okul alışveriş merkezinin kuzeyindedir diye yönergemi yazdım. Yazmış olduğum yönergeyi daha rahat görünmesi için büyüttüm. Ortaladım. Tamam dedim. Şu an bizim için bu boyut yeterli. Sahnemizde uygun bir şekilde konumlandırdım. Şu anda bir yönergemiz var. Bir de sürüklenebilir nesnemiz var. Bir tane de bırakılabilir nesnemiz var. Biz bu e, sürüklenebilir nesneyi bırakılabilir nesnenin üzerine bıraktığımızda bütün görsellerin kaybolmasını istiyoruz. Çalıştırıp bir bakalım projemiz nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi şu anda bir tane kapalı ögemiz var. Baştan konuşmuştuk ama e, nesnelerimizi içerik nesnesinin içerisine kaydetmemişiz. Kesiyorum. Üzerine çift tıklayarak içerik nesnesinin içerisine giriyorum ve buraya yapıştırıyorum tekrardan. Çünkü sürükle bırak etkinliklerinin e, içerik nesnesinin içerisinde olması lazım ve ekranın bu şekilde yukarısının gri olması gerekir. Bu şekilde olmazsa hata verir, çalışmaz. Şimdi biraz kodlama yapalım. Bırakılabilir nesnemizi sağa tıklayalım. Sürükle bırak olayını seçelim ve ilk bloğumuzu oluşturalım. Burada B bir'e bırakıldığında diyor bir eğer bloğu alalım. Eğer değilse bloğunu ekranı sürükleyip yerine takalım.
Bir de eşitlik bloğu arayalım. Eşitlik bloğumuzu alalım. Sahneye bırakalım. Ve eğer kısmına takalım. Şimdi bize bir tane de sürüklenebilir nesnenin adını oku bloğu lazım. Onun için sürükle yazalım. Sürüklenebilen nesnenin adını oku bloğunu ekrana getirip yerine bağlayalım. Bir tane de metin değeri bloğu arayalım. Metin değeri bloğumuzu alıp yerine bağlayalım ve içine S bir yazalım. Çünkü S bir nesnemiz B bir nesnemizle eşleşecek. Ee, ve S bir nesnemiz kaybolacak. Koymuş olduğumuz maske de kaybolacak. Sürüklenebilir bir nesnemizi sağ tıklıyoruz. Blok ekle, özellik ayarla bloğunu seçiyoruz ve görünürlüğünü seçiyoruz. Blok arama kısmına doğru yazıyoruz. Doğru yanlış bloğumuzdan bir tanesini ekrana sürüklüyoruz ve bu bloğumuza bağlıyoruz. Doğruluk değerini yanlış yapıyoruz. Yani eşleşme tamamlandığında bu görsel görünmesin diyoruz. Yani S bir görseli görünmesin. Bunu çokluyoruz. E, çünkü hem S bir hem B bir hem de, e, text bir dosyaları için aynı şeyi yapmamız gerekecek. S bir görünmesin dedik. B bir görünmesin dedik. Ama buradan text birimizi görmedi maalesef. Bu bloğu buradan ayıracağız. Tekrardan design ekranımıza geri döneceğiz. Design ekranımızda text biri sağ tıkladık. Blok ekle, özellik ayarla dedik. E, text birin görünürlük özelliğinde yanlış yapacağız ve yerine bağlayacağız. Artık bu bloğumuza ihtiyacımız kalmadı. Bunu silebiliriz. Projemize ses ekleyebilmek için blok arama kısmına ses yazıyoruz. Uyarı sesini sola çal bloğunu alıp ekrana sürükleyip bırakıyoruz. Doğru bir seçiliyken, e, eğer ise kısmına bağlıyoruz. Aynı sesten bir tane daha alıyoruz. Yanlışı seçiyoruz. Yanlış bir sesini ve değilse kısmına bağlıyoruz. Eşleşme yanlış olduğunda yanlış sesi, doğru olduğunda doğru ses çalacak. İstersek kendi sesimizi de kaydedebiliriz. Bunun için oynatıcı kontrolü sesini almamız gerekir. Şu an için kayıtlı bir ses oynatmayacağız. Bloğumuzun bir kısmı hazır. Buradaki, e, nesnemizin özelliklerini kontrol edelim ve projemizi çalıştıralım. Sürüklenebilir bir nesnemizi aldığımızda yerine götürebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yerine yerleşti. Sahnedeki yazımız ve görselimiz kayboldu. Yalnız vurgu davranışı alamadık. Kontrol edelim. Vurgu davranışı false olmuş. Az önce kesip yapıştırdığımızda demek ki özelliği gelmemiş. True yaptık. Vurgu boyutunda elliye elli olarak ayarladık. Şu anda artık vurgu davranışı da alabileceğiz.
Şimdi maskemizden bir tane daha çoklayıp istediğimiz bir görselimizin üzerine daha kapatacağız. Ben e, Sinan'ın evinin üzerini kapatmayı istiyorum ikinci olarak. Çokladım. Sinan'ın evinin üzerini kapattım. Uygun bir şekilde konumlandırdım. Ve ismini B iki olarak değiştirdim. Bu benim bırakılabilir ikinci nesnem olacak. Vurgu davranışını true, vurgu enini ve boyunu elli olarak ayarladım. Bir tane daha sürüklenebilir nesne yapmam gerekiyor. Bunun için sürüklenebilir nesnemi sağ tıkladım. Çokla dedim ve sahneye konumlandırdım. Çift tıklayarak resim seçmek için bilgisayarımda belirlediğim klasöre gittim. Selim'in evi görselini seçtim. Kaydet dedim. Gördüğünüz gibi Selim'in evi görseli geldi. Şimdi bir tane de yönerge yazmam gerekiyor. Öncelikle Selim'in evinin S iki olduğunu değiştirelim adını. Özelliklerini kontrol edelim. Doğru. Yönergemizi çoklayalım. Konumlandıralım. Ee, Selim'in evi alışveriş merkezinin doğusunda yer alıyor. Çift tıklayarak içine girip yönergemizi yazalım. Selim'in evi alışveriş merkezinin doğusundadır. Gördüğünüz gibi ikinci görselimiz ve ikinci yönergemiz ekrana geldi. Fakat birinci görselimizin ve yönergemizin üzerinde yer alıyor. Bunların görünürlüğünü ortadan kaldıracağız. Yani false seçeceğiz. İkisi de şu anda görünmüyor. Sadece birinci görsellerimiz görülüyor. Bu kısmı blok kısmında halledeceğiz. Design ekranımıza geri gelelim. Görselimizi sağa tıklayalım. Blok ekle, özellik ayarla diyelim. Ve e, S iki bloğumuzun görünürlüğünü bir tane doğrulama bloğu alalım. Çoklayalım. Ve e, doğru olarak seçelim.
Şu anda eşleşme sağlandığında S bir, B bir, text bir kaybolacak. S iki görünür olacak. Eklemiş olduğumuz S iki görseli görünür olacak. Bunu yerine takalım. Design ekranına geri dönelim ve text iki için de e, özellik ayarla bloğunu alalım. Yine bunun özelliğini de görünürlük özelliği olarak seçip doğrulama bloğundan doğru değerini alıp arkasına bağlayalım. Şimdi text bir, pardon text iki ve S iki bloklarımız görünür olacak. Projeyi çalıştırıp kontrol edelim. Şimdi S bir bloğumuzu aldığımızda gördüğünüz gibi vurgu davranışı gösterdi ikisi de. Uygun yere bıraktığımızda S birimiz kayboldu. S iki görselimiz ve T X görselimiz geldi. E, ikinci görselimizi taşıdığımızda herhangi bir işlem gerçekleşmedi. Çünkü bunun için bir kod yazmadık. Bırakılabilir nesne iki ile ilgili bir kod oluşturacağız. Aynı şekilde bunlar da işlem bittiğinde yok olacak. Yerine başka bir görsel gelecek. Şimdi bu bloğumuzun aynısından çokluyoruz. Boş bir yere koyalım. B iki bloğu S iki ile eşleştiğinde S iki, B iki, text iki görünmesin dedik. Ama alt tarafla ilgili bir seçim yapamadık. Çünkü üçüncü görselimiz oluşmadı. Sağ tıkladık, çokla dedik. Konumlandırdık. Müzeyi seçeceğiz. Üzerini çift tıklayarak müze görselini aldık. Şu anda müze ekranda görünmüyor. Çünkü gizli bir nesneden çoklamıştık. Ama orada yine yönergemizi de gizli bir nesneden çoklamıştık. O da geldi. Yönergemizi yazıyoruz. Müze alışveriş merkezinin güneyindedir. Kaydediyoruz. Şu anda üçüncü görselimiz de hazır. Üçüncü maskemizi de çoklayıp yerine yerleştirdik ve gerekli isimlendirmeleri yaptık. Projemizi çalıştırıp kontrol ediyoruz. Birinci görselimiz tamam. İkincisi tamam. Ama üçüncüsü gelmedi. Çünkü üçüncü görselimizin görünürlüğünü blok kısmında seçmemiştik. Blok kısmımıza geri döndük. B üç ve S üç görünsün dedik. Şimdi artık görünecekler. Tekrar çalıştırıp kontrol edelim. Birinci görseli bıraktık. İkinciyi bıraktık. Üçüncü geldi. Ama yerine gitmedi. Çünkü üçüncü ile ilgili henüz blok oluşturmadık. Tekrar geri döndük. Dördüncü görselimizi de kapatalım. Hastanenin üzerini kapattık. Adını değiştirdik. B dört olarak. Vurgu davranışını ve vurgu boyutunu ekledik. Sürüklenebilir nesnemizden bir tane daha çokladık. Ve gelip hastane görselimizi seçtik.
Bir tane de yönergeden çokladık ve yönergemizi yazdık. Hastane müzenin batısındadır dedik. Kaydettik. Özelliklerini kontrol ettik. İsimlerini kontrol ettik. Gerekli değişiklikleri yaptık. Blok kısmına geçtik. Üçüncü görselimiz için B üç, S üç eşleşmesini yaptık. Eşleşme olduğunda S üç görünmesin, B üç görünmesin, text üç görünmesin seçeneklerini seçtik. B dört ve S dört görünür olsun özelliklerini işaretledik. Bloğumuzdan bir tane daha çoklayıp dördüncü görsellerimiz için aynı şeyi yaptık. B dört, S dört eşleşmesi olduğunda B dört görünmesin, S dört görünmesin, text dört görünmesin seçtik. Artık görünür olmasını istediğimiz bir görsel kalmadı. Görünür görsel bloklarımızı aldık, sildik ve kod ekranımızdan kaldırdık. Şu anda çalışmamız bitti. Normalde biz çalışmamızı bitirmek için değişken kullanıyorduk. Ama bu sefer değişken kullanmayacağız. Bloklarımız sırayla geleceği için bu bloğumuza tamamlandı bloğunu eklersek eğer en son bu görsel taşındığında etkinliğimiz tamamlandı yazısı ortaya çıkacak. Bir tane tamamlandı bloğunu aldım. Dördüncü bloğuma bağladım. Bir de ses ekleyelim etkinliğimize. Önce bir çalıştırıp bakalım, kontrol edelim. Bir yerinde, iki yerinde, üç yerinde, dört yerinde tamamlandı yazısı çıktı. Şimdi e, bir ses, bir görsel ekleyelim çalışmamıza. Bir tane ses ögesini sahneye sürükledik. Bilgisayarımızda kayıtlı olan seslerden bir tane alkış sesi aldım. Kaydettim ve adını bitiş ses olarak değiştirdim. Bir ses daha aldım. Bu da benim başlangıç yönergem olacak. Onun için hazırlamış olduğum sözlü yönergemi aldım, kaydet dedim ve ismini giriş ses olarak değiştirdim. Tabii ki bunlar S ile yazılacak.
Ee, giriş sesini çalıştırabilmek için bir tane tetikleyici aldım. Sağ tıkladım. Blok ekleden tetikleme olayı seçtim ve blok ekranıma geldi. Bunun içerisine bir tane ses eklemem gerekecek. Ses yazdım. Arattım. Oynatıcı kontrolü sesi aldım. Tetikleyicinin içine bağladım ve giriş sesi seçtim. Aynı şekilde bir tane daha oynatıcı kontrolü sesi aldım. Son bloğumdaki play sesini çıkardım ve onun yerine oynatıcı kontrolünü bağladım. Bitiş sesi seçtim. Artık bu ses dosyamı sile, bloğumu silebilirim. Yerine bağladım. Çalışmamıza bir tane de görsel ekleyelim. Bunun için bilgisayarımızda kayıtlı olan GIF resimlerinden bir tanesini sürükleyip ekrana bıraktım. Bu resmimizin etkinlik bittiğinde görünür olmasını istiyorum. Onun için buna bir e, kod eklememiz gerekecek. Sahneyi yerleştirelim. Sağ tıklayalım. Blok ekle. Özellik ayarladan görünürlüğü seçelim. Ve arkasına doğru bloğu sürükleyip bağlayalım. Bunu da çalışmamızın eğer ise kısmına takalım son bloğunun. Design ekranımızda görselimizi seçelim. Görünürlüğünü false yapalım. Şu anda görünmüyor ama etkinlik bittiğinde görünecek. Çalıştıralım.
Verilen bilgilere göre görselleri krokide uygun yerlere taşıyın.
Etkinliğimizi başarıyla tamamladık. İstediğimiz kadar görseli kapatıp kodlarını tamamlayarak çoğaltabiliriz. Konuyla ilgili sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. V fabrika ile ilgili diğer videolarıma ulaşabilmek için açıklama kısmına link bırakacağım. Ya da sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.